Merhaba sevgili gençler, ben İdeal Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoda da karşınızdayım. Bilgi Sarmal Yayınları TYT Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. 9. bölüm köklü sayılar simülasyon testini çözeceğiz. İlk örneğimize başlayalım. Bir x pozitif tam sayısının karekökü yaklaşık olarak aşağıdaki yöntemle bulunmaktadır. X sayısından küçük en büyük tam kare sayı a olsun. X sayısından büyük en küçük tam kare b olsun. X sayısının karekökü yaklaşık olarak böyle bir formülle hesaplanıyormuş. Buna göre kök 10 sayısının yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Hemen bakalım, kök 10 sayısını x olarak aldığımızda, yani x'i 10 olarak aldığımızda bundan küçük en büyük tam kare sayı yani a 9'dur. B de bundan büyük olacak tam kare olarak 16'dır. Hemen yaklaşık değerini hesaplamaya çalışalım. Kök 9 artı x dediğimiz artık burada 10'dur. 10 eksi 9 bölü 16 eksi 9. Buradan hemen hesaplayacak olursak 3 artı buradan 1 gelir. Buradan ise 7 gelir. Hesapladığımızda 3 kere 7 21, 22 bölü 7'dir. Cevabımız C seçeneğinde. Aşağıda sehpa üzerinde duran televizyonun ayak uzunluğu 10 cm. Televizyonun yüksekliği 80 cm ve sehpanın yerden yüksekliği 50 cm'dir. Şekil üzerinde zaten verilmiş. Buna göre diyor A noktasının yerden yüksekliği metre cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Öncelikle bakın şu uzunluk toplamda yerden itibaren 60'tır. 80 de buradan var. O zaman şunu söyleyebiliriz. A sayısı bakın buradaki 60 ile toplamı olan 140'tan küçük olacak. Yani bu aralıktadır. Ve metre cinsinden yazacak olursak da burada 0,6 ile A sayısı 1,4 arasındadır. Karesini alacak olursak A kare sayısı da nedir? 0,36 ile 1,96 arasında bir sayıdır metre cinsinden. Çünkü metre cinsinden verilmiş. Bunların karelerini alacak olursak kök giderse 0,4 olur. Burası 0,75, 1,2 olur, 1,8 olur, 2,4 olur. Bakın 0,4 demek 0'da yazsak 0,40 demektir. Bu aralıktadır. Olabilir. Bu da olabilir. 1,2 olabilir. Bu olabilir. 2,4 1,96'dan daha büyük olduğu için olamaz. Cevabımız E seçeneğinde.
Kök 7 artı kök 35 eşittir x olduğuna göre kök 20 sayısının x cinsinden eşiti aşağıdakilerden hangisidir diyor. Öncelikle bir düzenleme yapalım. Bakın bunun içinde de aslında kök 7 çarpı kök 5'tir. Kök 7 parantezine alacak olursak burası 1 artı kök 5 olur. Bu x eşittir. Ve her iki tarafın karesini alacak olursak burası 7 olur. Buranın karesi de birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ve ikincinin karesi x kare eşittir. Düzenleyecek olursak yine x kare eşittir. Dışarıda 7 var. İçeride ise 6 artı 2 kök 5 var. Şimdi burada dikkat edecek olursak kök 20 sayısı aslında 4 çarpı 5'ten yani 2 kök 5'tir. Biz 2 kök 5'in eşitini arıyoruz. Burada bakın 2 kök 5 var. Bunu yalnız bırakalım. O zaman cevaba ulaşmış oluruz. Öncelikle 7'ye bölelim. X kare bölü 7 eşittir 6 artı 2 kök 5'tir. 6'yı da karşıya gönderirsek x kare bölü 7 eksi 6 2 kök 5'e eşittir. Zaten aradığımız cevap da budur. B seçeneğinde. 4 tane farklı cisim verilmiş ve bunların kütleleri kök 7, 2 kök 2, kök 10 ve 2 kök 3 sayıların herhangi biriymiş. Sırasıyla bu değil yani. Bu cisimler eşit kollu terazi ile tartıldıklarında oluşan görüntüler aşağıdaki gibidir diyor. Öncelikle bakın şunları düzenleyecek olursak kök 7 var. 2 kök 2 içeri alırsak kök 8'dir. Kök 10 var ve kök 12 var. Yani en büyük kök 12 olacak. Kök 7, kök 8 ve kök 10. Burada dikkat edecek olursak bakın sarı olan maviden daha büyüktür, daha ağırdır. Yine bakın kırmızı sarıdan daha ağır olduğu için zaten maviden de otomatikman ağırdır. Buradaki yeşil olan da kırmızıdan ağır olduğu için sırasıyla gittiğimizde en ağırı nedir? Budur. O zaman demek ki şu yeşil olanmış. Sonrasında kırmızı olan budur. Sonrasında ne var? Sarı olan kök 8'dir. Bu da nedir? Mavidir. Bu sıralama olacak. Yani mavi olan kök 7'dir. O zaman diğerleri elenir. Şunlar gider. Bakın sarı olan kök 8'dir. Yani 2 kök 2'dir. O zaman şu da gider. Bunlardan D ve E'den birisi. Kırmızı olan kök 10'dur. Kırmızı olan kök 10. Bu da gitti. Cevabımız D seçeneğinde. X, Y ve Z birer tam sayı olmak üzere 1, 2 ve 3 numaralı metreler ile dikdörtgen biçimli bir masanın yüzeyinin bir kenarı aşağıdaki gibi ölçülmüş. Aslında şunu anlayacağız. Bakın şunlar birbirine eşitmiş. Buna göre diyor X, Y, Z toplamı aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Yani şu eşitliği bir yazalım. X kök 6 eşitmiş Y kök 24'e. Bu da eşitmiş Z kök 96'ymış. Düzenleyecek olursak X kök 6 eşittir. Burası bakın 4 çarpı 6 olduğu için 2 kök 6'dır. Yani Y çarpı 2 kök 6 olur.
Bu da z çarpı 16 çarpı 6'dan dolayı 4 kök 6'dır. Kök 6'lar sadeleştiğinde x eşittir 2y, o da eşittir 4z'dir. Bakın burada hepsine ben 4'ün katı olan 4k desem o zaman z k olur. Burası 2k olur. Bu da 4k olur. Hemen bunların toplamı dediğinde topladığımızda 4k artı 2k artı k'nın 7k, yani 7'nin katı olan bir sayı olması lazım. Tam sayı olduğu için sonuçta tam sayı çıkacak. Sonuç hangisi olabilir diyor. 7'nin katı olan sadece D şıkkı var. Soruda bir depoya aşağıdaki gibi 3 farklı renkte ve boyları yani yükseklikleri farklı olan 3 tane kutu üst üste şekildeki gibi yerleştirilmiş. Mavi olanın bir kenarı kök 7'ymiş. Bu yeşil olanın kök 3'müş. Sarı olanın da kök 2'ymiş. Diyor ki boylarını geçmeyecekmiş. Geçmeyecek şekilde diyor. Bundan 4 tane, maviden 4 tane yerleştirilmiş. Diğerlerinden en fazla kaç tane yerleştirilir? Çünkü toplamları en fazla kaçtır diye soruyor. O zaman bakın 4 kök 7 bundan x tane olsun. Kök 3 çarpı x'ten daha büyük olacak. Ve aynı şekilde kök 3 çarpı x de buna da y tane olsun burası. Y çarpı kök 2'den daha büyük olacak. Öncelikle bakın burayı düzenleyecek olursak, içeriye alacak olursak bunu ne yapar? 16 çarpı 7'den yani kök 112 kök 3 x'ten daha büyük olacak. Karelerini alacak olsak 112 3x kareden daha büyük olacak. Bakın x yerine yazabileceğimiz en büyük tam sayı değeri 6'dır. 100 ne yapar? 8 yapar. O zaman en fazla yani şu yeşil olanlar 6 tane olabilir. 6'yı da buraya yerleştirdiğimizde 6 kök 3 de y kök 2'den daha büyük olacağına göre karelerini alacak olursak 36 çarpı 3'ten dolayı ne yapar? 108 yapar. Bu da ne yapar? Y kare çarpı 2'dir. Sadeleştirecek olursak 54 y kare bundan küçük olacağına göre y'nin alabileceği en büyük değer 7'dir. Yani bundan 7 tane en fazla, bundan 6 tane, bundan da 4 tane olacak. Toplamları sorulmuş. Toplamları en fazla 17 olabilir. Cevabımız E seçeneğinde. Kenar boşlukları bulunmayan 15 santimetrelik bir cetvel üzerine bir kenar uzunluğu kök 2 santimetre olan pembe, yani şununki kök 2 olan bir pembe kareymiş. Mavinin ise bir kenarı 2'ymiş. AB ile CD kendi aralarında ardışık sayılarmış. Buna göre verilen işlemin sonucu soruluyor. Şimdi burada dikkat edeceğimiz bakın bu 2, 2 ve kök 2'yi de dahil ettiğimizde bakın tam şu geldiğimiz nokta A ile B arasındadır. O zaman şunu söyleyebiliriz. A'dan büyükmüş. Bakın 3 tane 2 var. Yani 6 artı 2 kök 2 B'den de küçükmüş. Hemen bunu da içeri alacak olursak bakın 6 artı içeriye aldığımızda kök 8 yapar. Kök 8 de aslında 2 virgül bir şeydir. Yani 3 olmaz. Topladığımızda burası 8 virgül bir sayı olur. A ile B arasında ve bunlar tam sayıysa o zaman A 8'dir. B de 9'dur.
Yine aynı mantıkla devam edecek olsak kök 2, burası 2, kök 2. Bu geldiğimiz nokta CD arasındadır. Yani o zaman C'den büyüktür. Toplamda artık 8 var. Çünkü 4 tane 2 var. 4 tane de kök 2 var. Bunlar C ile D arasındaymış. Ya düzenleyecek olursak burası 8 artı 4 kök 2. 4 içeri 16 diye aldığımızda kök 32 yapar. Bu da 5 virgül bir sayıdır. Topladığımızda 13 virgül bir şey çıkar. Çok da önemli değil kaç oldu. O zaman C, D bu aralıktaysa o zaman C 13'tür. D de 14'tür. Artık yerine yazalım. D yerine 14 eksi A'mız 8'di. C yerine 13 eksi 9 yazabiliriz. Burası 6 gelir. Burası ise 4'tür. Sadeleştirdiğimizde 3 bölü 2'dir. Cevabımız D seçeneğinde. Verilen işlemin sonucu kaçtır diyor. Öncelikle şurada ben düzenleme yapmak istiyorum. Burası 9 artı 80'de 4 çarpı 20 olduğu için 2 kök 20 şeklinde yazılabilir ve bunu ben karekök içine alırsam istediğim bir formata benzetmeye çalıştım. 12'yi de bozmak istemiyorsam burayı da 6 almam gerekir. Artık içeride karekök var ve bu formatı tanıyoruz. Bu format nedir? Bunu çarpanlara ayırıyorduk. 5 çarpı 4 diye toplamı 9'u veriyorsa biz bunu kök 5 artı kök 4 şeklinde yazabiliyorduk. Tabi dışında 6. dereceden kök var. Yine düzenlediğimizde kök 5 artı 2'dir 6. dereceden. Bunları da 6. dereceye getirecek olursak bakın bunu 2 ile çarparsam kökün derecesini bunun derecesini de 2 ile çarpmam lazım. Yani şöyle oldu. 6. dereceden kök 5 artı 2'nin ne oldu artık? Karesi oldu. Yine bunu da bakın şu anda kare var. 3 ile çarpacağım. O zaman 3 ile çarptığımda ise bu da şöyle oldu. 6. dereceden kök 5 eksi 2'nin 3. kuvveti. Kökün dereceleri aynı olduğunda tek kök içinde yazabilirim. Artık yazalım. Kök 5 eksi 2'nin 3. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin 2. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin 1. kuvveti. Bakın yine burada toparlayabiliriz aynı olduğu için. Bunu kök 5 eksi 2'nin 3. kuvveti çarpı kök 5 artı 2'nin 3. kuvveti olarak yazabiliriz. 6. dereceden kök. Ve son bir düzenleme. Üstleri aynı olduğu için bunları şöyle yazabiliriz. Kök 5 eksi 2 çarpı kök 5 artı 2 ve dışında 3. dereceden kuvvet ve üzerinde 6. kuvvet olarak yazabiliriz. Hatta ve hatta şunlar sadeleşebilir. Sadeleştiğinde karekök olur. Karekök içinde kök 5'in karesi 5 eksi kök 2'nin karesi 4 yapar. Yani buradan da kök 1 gelir. Bunun cevabı da 1'dir. Cevabımız A seçeneğinde.
Bir gösteri uçağının gösteri sırasında izlediği güzergahın bir kısmı şekilde gösterilmiştir. Bu uçağın gösteriye başladıktan x saniye sonra metre cinsinden yüksekliği böyle bir formülle ifade ediliyormuş. Uçağın gösteriye başladıktan sonra 5. ve 15. saniyelerde yerden yükseklikleri sırasıyla verilmiş. Buna göre 1. saniyede yerden yüksekliği yani h kaç metredir diye soruluyor. Hemen bakın şu formülü buraya alalım ve bu formülde 5 saniye yani 5. saniyeyi yazalım. X yerine yani 5 yazacağız. 100 çarpı 5A artı B eşittir 400'müş. Hemen sadeleştirecek olursak ve her iki tarafın karesini alırsak 5A artı B'nin 16 olduğunu söyleyebiliriz. Yine aynı şekilde bakın 100 çarpı bu sefer x yerine 15 yazacak olursak 15A artı B'nin de 600 olduğunu vermiş zaten. Şunlar sadeleşir. Karesini alırsak 15A artı B'nin de 36 olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şuraya yazalım. Artık yukarıdakini eksiyle çarpıp taraf tarafa topladığımızda B'ler gider. 10A eşittir 20'den A da buradan 2 gelir. Birinden birine yerine yazalım. Mesela burada yerine yazarsak hemen 10 artı B'nin 16 olduğu için B'nin de 6 olduğunu söyleyebiliriz. Aslında denklemimiz şöyleymiş. A yerine 2 yazacağız. B yerine 6 yazacağız. Buradan bulunuyormuş. H'ı bulmamız isteniyor. O zaman x gördüğümüz yere 1 yazacağız. H da 100 çarpı burada 1 yazarsak 8 yapar. Bunu da düzenlersek 100 çarpı 2 kök 2'dir. Yani 200 kök 2 yapar. Cevabımız B seçeneğinde. Bu soruyla beraber bu testimizi bitirmiş olduk. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimlerin gelmesini istiyorsanız bildirimleri açmayı da unutmayın. Yine diğer sosyal medya hesaplarımdan beni takip edebilir. Yorumlarınızda bana destek olabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.